Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için limonlu brownie yaptık. Küçük yuvarlak borcama yapılan bir tarif. 3 yumurta ve bir tane limonla çok az malzemeyle, hatta bir bardak bile değil unumuz. 4'te 3 bardak un kullanılıyor. Güzel bir ıslak kek. Kıvam gayet güzel. Üzerine böyle vanilyalı, böyle hazırlanmış, pişmeden hazırlanmış limon ve pudra şekeriyle hazırlanmış bir karışım dökülüyor. Gayet güzel. Zaten çok fazla kabarması beklenen bir kek değil. Amacı böyle ıslak, böyle yaz aylarını anımsatan limonlu hoş bir tadı var. Afiyet olsun. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.